Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyidir. Sağlıklı ve mutlusunuzdur arkadaşlar. yirmi iki yirmi sekiz Mayıs haftası Oğlak Burcu'nun e, tarot açılımını yapalım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Yükseleni Oğlak, Ay Burcu Oğlak ve Güneş Burcu Oğlak olan arkadaşlarımadır açılımımız. Bakalım ne gibi durumlar, olaylar hayatınızda e, bekliyor, söz konusu oluyor diyelim. Hemen başlayalım arkadaşlarım. Size niyetlerinizi alarak başlayalım hemencecik arkadaşlar. Çok fazla bekletmeyelim hemen. Melek mesajınızı da alalım haftalık arkadaşlar. Şöyle en üstte dursun. Evet arkadaşlar, duygusal bir geri çekilme yaşamışsınız. Sekizli geçen bir zaman sürecinde duygusal olarak geri çekildiğinizi, asa asıyla da arkadaşlar e, tutkulu, arzulu bir şekilde e, tutkunuzla, arzunuzla hızlı ve güçlü bir eylem istem, bulunmak istemişsiniz. İrade gücünüzü kullanmak, e, istek ve cesaretinizle bir başlangıç istemiş. E, çekicilik, sevimlilik, bu kişiye karşı çok fazla çekicilik, sevimlilik, cazibe, maddi açıdan şans, hayatınızın keyfini çıkarma, e, çıkaracağınız bir dönem, varlık ve varlık ile sınanan aşırı bağımlılıktan kaçacağınız bir haftadan e, söyler bize. Normal yaşamaya çalışmanız lazım. Zira bağımlılık yaşanırsa elinizdekileri de kaybedebileceğinizi bize söylüyor. Sizler maddiyatınızda, maddiyat açısından çok şanslı bir haftadasınız Oğlak burçları. Hayatın keyfini çıkaracağınız, varlığınız ile de sınanabilirsiniz. Aşırı e, aşırı harcamadan, aşırı o parayı, maddiyatınızı kullanacağınız, kullanacağınızı bize söyler. Bu nedenle elinizdekini de kaybedebilirsiniz dedi. Ya da bağımlılık çalıştırdığınız bir kişi varsa bunu da kaybedebilirsiniz. Çok fazla bu kişinin üzerine gider iseniz. Kılıç üçlüsüyle kalbinizi çok kırıla, kırılmış bir durum, bir olaydan geçmişsiniz. Üzüntülü ve e, kederli bir süreçten geçmişsiniz. E, incinmiş, incitilmiş olduğunuzu düşünüyorsunuz. Arkadaşlar, acı, ızdırap, üzüntü, keder e, yaşadığınız ayrılık olabilir. Dengeyi bozmuş olabilirsiniz bunlardan kaynaklı. Her her anlamda siz yaralandığınızı düşünüyor, üzülüyor, ızdırap verici bir olay yaşanmış ya da yaşanacak. Çok incinmişsiniz ya da çok incineceğiniz bir hafta içinde olabilirsiniz. Kalbinizden dökülen gözyaşlarınız var. Geçmişten gelen bir kişi var hayatınıza. Bu geçmişten gelen, bu kalbinizi kıran, üzen bu kişi sizi belki geçmiş yaşantınızdan bir partneriniz olabileceğini de bize söyledi aslında kartımız. Ömür boyu, yani bir ömür boyu bir dost, dostunuz olmuş. Şimdiye kadar ömür boyu dostluk kurduğunuz o kişi, sevdiğiniz bir arkadaşınızdan bir haber alabileceğiniz bir hafta. Eski sevgiliniz karşınıza çıkacağı bir yerde karşılaşabileceğiniz de büyük ihtimalle söz konusu. Ondan da bir haber bekliyorsanız o haber bir şekilde size geleceğini söylüyor. Ne kadar da kalbiniz kırılsa, ne kadar da üzüntü içinde, keder içinde olsanız da bu eski partnerinizle bir barışma söz konusu olabileceğini de bize bir nevi söyledi aslında kartlarımız.
arkadaşlar e, sağlam bir, artık sağlamlılıkla sağlam ve yere ayağa sağlam basan, güvenilir bir şekilde ilerlemek istiyordu, ilerlemek istiyorsunuz. Verdiğiniz emeklerinin artık hasadını alma vaktinin geldiğinin bilincine gelen siz oğlaklar zor bir dönem sürecinden geçmiş. Bunlardan arkanızda bırakmak istiyorsunuz. Siz biraz dinlenme zamanınız gelmiş. Kendinize güveniniz de çok yükselmiş. Sistem size kendi kendinize yüzleşme ve yüzleşmeye de davet eder. Asa dörtlümüzle ve bir rahatsızlık, bir hastalığınız varsa bu hafta içinde bundan da kurtulacağınızı bize söyler. Artık şans sizden yana. Bu hafta Oğlak burçları için çok büyük bir şans e, söz konusu. Sizden yana olacak şans. Hayalden uzak, gerçekçi yaklaşımlar. Hayallerden uzaklaşacaksınız. Gerçekçi bir yaklaşım, gerçekçi bir atılım, adım atacağınız bir hayat, bir hafta. İyileşmek istiyorsunuz, şifalanmak istiyorsunuz. Bu bir üçüncü kişilerin size incittiği, bu canınızı yaktığı kılıç üçlüsüyle sizi e, darmadağın eden bu olay, bu durum her neyse artık iyileşeceksiniz. Şifalanacak ve şifalandırmak ve zafer odaklı, zafer kazanmak için şartları zorlayacaksınız. Gayretli olacaksınız. Radikal kararlar alarak kibirlerinizi de artık biraz kibirli olabilir ve bu kibirliliklerde istemediğiniz bir dönem haşince ilerleyeceksiniz. Biraz bencilliğiniz üstünüzde zorlanacak ve zorbalık yapacaksınız. Hem zorlayacaksınız hem zorbalık yapacaksınız. Aşk hayatınızda aşk, romantizm, keyifli zamanlar sizi bekliyor bu hafta sonuna doğru. Uyum, barışmak, maddi kazanç ve erilseniz eril, dişilseniz dişil enerjiniz de artık yükseldiği bir süreç. Özgürlüğe uçuyorsunuz oğlaklar. Hoş geldin diyorsunuz özgürlüğüm. O kafesten, o kendinizi kafese kısılmış hisseden oğlak burçları kafesin ağzı açılıyor artık. O kafesten çıkıyorsunuz. Kalp çakranızda sıkıntınız varsa, konuşamamazlık gibi bir sıkıntınız varsa artık bunun düzeleceğini, bir ruhsal uyanışa geçtiğinizi ve e, aşk, sevgi dolu bir hafta içinde olacağınızı hoş geldin diyorsun, diyorsunuz. Her şeyin bir amacı olduğunu sizler kabul ediyorsunuz. Artık özgürlüğe doğru uçmak istiyorsunuz. Özgürlüğünüze doğru gitmek, özgürlüğünüzde de kimseye taviz ve ödün vermek istemiyorsunuz. Özgürlüğü yaşamak istiyorsunuz dedik kartlarımız. Ve kalbini kapatmış sizler, burada kafesin ağzı açıktı. Sizler kalbinizi kapatmış gibisiniz ancak sahibi mutlaka doğru anahtar ile sizi o gün gelerek açacak dedi arkadaşlar. İstediğin şeyleri yaşadığın hayat çok farklı olabilir. Ya sen isteklerinizi değiştirin oğlaklar ya da hayatınızı değiştirin. Çünkü hayalden uzak gerçekli yaklaşımlar yaşayacağınız bir hafta di- diyebilirim. Öfkenizi kontrol edin. Şartlar ne kadar sizin için zorlu olsa da, gayretli olan burçlarımız olsa da öfkeli bir hafta olabilir sizin için. Bunları kontrol edin dedi sistem. Zira haksızlığa gösterilen öfke ile içeride bastırdığınız öfke aynı değil aslında. Sizler içinizde çok pat, yanardağ patlamasında bir öfke içindesiniz ama kontrol ederseniz, kendinizi dinginlerseniz, sabrınızı ilerletirseniz bu hafta e, haksızlığa, artık o haksız olan durumlar neyse bunların sonuç olarak e, sizin, siz tarafınıza geçeceğini bize söyler. Aşk kartı, aşk kartı arkadaşlar. Romantizm Oğlak burçlarını bekliyor bu hafta. Büyüleneceğiniz bir aşk sizin kapınıza her an çalabilir dedi. Çok etkileyeceğiniz bir aşk yaşayacaksınız. Bir kişiyle karşılaşacaksınız ve romantik anlar yaşamaya hazır olun dedi kartımız. Bu hafta içinde size ani bir beklenmedik bir aşk karşılaşabilirsiniz bir kişiyle. Bununla romantizm sizi büyüle, büyülemek üzere etkileyici ve romantik anlar yaşamaya hazır olun dedi. Ya da eski partnerinizle aşk, romantizm, keyifli zamanlar yaşamak istiyorsanız uyum, barışmak var çünkü. Maddi kazançlar yükselmiş ve barışacağınız bu eski partnerinizle romantizm yaşamak adına e, hazır olun dedi kartlarımız. Artık şans sizden yana. Ne kadar da canınız yansa da maddiyat güçleniyor. Kendi e, doğrularınız üzerinde ilerleyeceğiniz ve artık özgürlüğe doğru e, ilk adımları atmak istediğiniz bir hafta içinde olacaksınız. Çok cazibeli bir kişisiniz. E, cazibeniz de bu hafta ayyukaya çıkacak. Libido artışı da yaşayan Oğlak burçlarımız var. Maddiyat kazancı çok fazla olacak. E, temkinli olun ki tedbirli olun, temkinli olun. Maddiyatınızı kimseye borç harç vermeyin. Beklediğiniz bir yerden para bekliyorsanız, alamadığınız bir maddiyatınız varsa bu hafta bunun da alabileceğinizi bize söyler kartlarımız. Ne kadar da e, beklentiler içine girseniz de, ne kadar da bu gideni beklemiyorum deseniz de beklemeyeni bekleyin dedi kartımız, kartlarımız, açılımımız arkadaşlar. Hemen perilerimizin size mesajı: uzaklaş. Sağlıksız durumlardan çıkın artık Oğlak burçları. Sağlıksız durumlar her neyse bunlardan çıkacak ve bunun sonucunda açılan yeni kapıların keyfini süreceksiniz dedi. Değişip dönüşen Oğlak burçlarımız sağlıksız durumlardan çıkıp ve bunun sonucunda açılan yeni kapıların keyfini süreceğiniz bir hafta aldık, kabul ettik ve öyle de oldu. Görüşmek üzere, hoşça kalın.